Önümüzdeki hafta iftara geleceğim. Hiç merak etmeyin. Muharrem İnce sizin gibi bir ailenin evladıdır. Ben bir göz odanın içinde büyüdüm. Bir göz odanın içinde. O odada bir kırma masa vardı. Masanın altında piknik tüp vardı. Dört kardeş, anam sabah orada bana kahvaltı hazırlıyordu. Hiç unutmuyorum, ortaokulda öğretmen çalışma odanız var mı dediğinde hüngür hüngür ağladığımı hiç unutmuyorum. Ne çalışma odası? Oda bir tane. Ben orada okudum. Öyle okudum. Çobanlık yaptım.
Anadolu çocuğu.
Çobanlık yaptım. Muavinlik yaptım. Hepsine pazarcılık yaptım. Öyle okudum ben. Bunlara papuç bırakmayacağız. Sizi aşağılamalarına papuç bırakmayacağız.
Evet, video da atıyorlar.
Hiç merak etmeyin. Hepinizi çok seviyorum.
Yok.
Önümüzdeki hafta iftara geliyorum. Tamam mı? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Dur.
Bu işte yanlış videoyu atanlara kapak olsun işte.
Bak o bir dakika.
Burada o insanlar.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bak. Bak geçen haftaki fotoğraf. Üye kayıt formları.
Aynı şey. Tarihte bile böyle.
Tuğba Karakaş. Belgin Paran. Necla. Deniz Koç. Büşra Sakin. Hepsi burada üye kayıt formları. Hepsi burada.
Evet, hepsi de üye o imza verenlerin, varoş yalancılara.
Yani bu, bu yalancılara gelip burada beni ziyaret ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Herkese iyi günler. Seni ilgilenme.
Sağ ol, var ol başkanım.
Evet, sizler hep yanlış dedikodu yapıp şey yapmışlardı. Ben de şans eseri burada oldum. Çok mutlu oldum.